Güreşiyor. Aynı zamanda Kumlucalı iş adamı Gökkaya Cim sahibi Hasan Miraç Gökkaya adına güreşiyor.
Evet. Şu anda Ali İhsan ve Mehmet Yeşil Yeşil birbirlerini yokluyorlar.
Ayhan Arıç, Antalya Kumluca.
Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Şu anda uzatma da oldu iş.
Antalya'da faaliyet gösteren Özkan Elektrikler sahibi Özkan İzmar adına güreşiyor.
Mutlu sona kim olur?
Yine bugün burada Soner Kıvrak adına güreşiyor.
Tufan Tufan'ın güreşi de bitmedi herhalde, değil mi?
Tuğrul Kan Akçil, Antalya Duraliler. Final müsabakasını Antalya Kumluca bölgesi hakemlerimizden Musa Orman Hocam yapacaktır. Bilgilerinize arz olur. Pehlivan! Pehlivan! Karşı dağdan geliyor beyaz bir kırat. Kanatları kat kat gönderelim. İki cihan serveri Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salavat.
Şimdi biter.
Hani Ali, hani Veli, hani Adalı, hani Kurt Çeneli, pirimiz, üstadımız Hazreti Hamza'dır belli. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanını alkışlarla.